Tahsin Tarık Üregül ya da bilinen adıyla Tarık Akan, Türk oyuncu, yapımcı, senarist, aktivist ve yazardır. Özellikle kariyerinin başlarında oynadığı romantik komedi filmleriyle ve sonraki yıllarda yer aldığı toplumsal ve politik türdeki filmlerle tanınmaktadır. Çeşitli ulusal ve uluslararası festivallerde birçok ödül ve adaylık elde etmiştir. bin dokuz yüz yetmiş yılında Ses dergisinin düzenlediği oyunculuk yarışmasına katılarak birinci olan ve bin dokuz yüz yetmiş birde Solan Bir Yaprak Gibi filmiyle oyunculuk kariyerine başlayan Tarık Akan, bir anda Yeşilçam devrinin en ünlü oyuncularından birisi haline geldi. Daha sonra bin dokuz yüz yetmiş ikide Suçlu adlı filmde oynayan Akan, bu filmle bin dokuz yüz yetmiş üçte Antalya Altın Portakal Film Festivali'nde en iyi erkek oyuncu ödülünü aldı. Aynı yıl Yeşilçam'ın en iyi duygusal filmlerinden birisi olarak bilinen Canım Kardeşim filminde Halit Akçatepe ile başrol oynadı. bin dokuz yüz yetmiş dörtte Ertem Eğilmez'in yönettiği ve Rıfat Ilgaz'ın aynı adlı eserinden uyarlanan Hababam Sınıfı filminde Damat Ferit karakterini canlandırdı ve bu karakterle büyük bir popülerlik elde etti. Ardından Hababam Sınıfı Sınıfta Kaldı, bin dokuz yüz yetmiş beş adlı serinin ikinci filminde rol aldı. Film, Akan'ın oynadığı son Hababam Sınıfı ve serinin en çok hasılat yapan filmi oldu. Aynı yıl Gülşen Bubikoğlu ile oynadığı Ah Nerede adlı romantik komedi filminde büyük bir başarı daha elde etti. bin dokuz yüz yetmişli yıllarda oynadığı filmlerle adından sıkça söz ettiren Tarık Akan, boyu, giyinişi ve saç stiliyle o yıllara damgasını vurarak Yeşilçam'ın büyük jönleri arasına adını yazdırdı. Yeşilçam'ın cici çocuğu olarak bilinen Akan, bin dokuz yüz yetmiş sekiz yılında gösterime giren Maden filminde Cüneyt Arkın'la beraber başrol oynadı. Bu süreçten sonra yetmişli yılların başındaki tarzından yavaş yavaş uzaklaşan ve artık bıyıklı ve sakallı olarak toplumsal ve politik filmlere yönelen Akan, bin dokuz yüz yetmiş sekiz yılında Zeki Ökten ve Yılmaz Güney ortaklığında yapılan Melike Demirağ ve Tuncel Kurtiz'le başrolü paylaştığı Sürü filminde oynadı ve bu filmle büyük bir başarı daha yakalayıp toplumsal filmlerdeki maharetini de gösterdi. Sürü filmi daha sonra bin dokuz yüz yetmiş dokuzda İsviçre'deki Locarno Uluslararası Film Festivali'nde Altın Leopar ödülünü kazandı. O yıllarda hem düşünsel hem de eylemsel olarak Yılmaz Güney'den etkilenen Tarık Akan, Güney'in yazıp yönettiği filmlerde oynamaya devam etti. Akan, bin dokuz yüz seksen bir yılında Yılmaz Güney ve Şerif Gören'in yönettiği, hikayesi ve senaryosu Yılmaz Güney'e ait olan Yol filmiyle çok büyük bir başarı daha elde etti ve dünyaya adını duyurdu. Yol filmi bin dokuz yüz seksen iki yılında Cannes Film Festivali'nde Altın Palmiye ödülünü kazandı ve Akan en iyi erkek oyuncu kategorisinde aday oldu.
bin dokuz yüz doksan yılında başrolünü oynadığı Karartma Geceleri adlı film, Yeşilçam'ın klasikleri arasında yer aldı. bin dokuz yüz doksan dört yapımı Yolcu filmi, bin dokuz yüz doksan beş yapımı Yılmaz Güney, Adana Paris belgeseli, iki bin iki iki bin üç yapımı Koçum Benim dizisi, iki bin üç yapımı Vizontele Tuuba ve iki bin dokuz yapımı Deli Deli Olma filmi gibi başka önemli yapımlarda da görev aldı. Deli Deli Olma filminde bin dokuz yüz seksen birdeki Altın Palmiyeli Yol filminde beraber rol aldıkları Şerif Sezer'le yirmi sekiz yıl aranın ardından başrol oynadı. Sinema kariyerine yedi tane Altın Portakal En İyi Erkek Oyuncu ödülü sığdıran ve bu alanda birinciliği elinde tutan Tarık Akan, akciğer kanseri nedeniyle on altı Eylül iki bin on altı tarihinde İstanbul'da öldü. Asıl adı Tahsin Tarık Üregül olan oyuncu on üç Ekim bin dokuz yüz kırk dokuz tarihinde İstanbul'da bir abla ve bir abiden sonra üçüncü çocuk olarak doğmuştur. Akan bir dönem subay olan babası Yaşar Üregül'ün görevi nedeniyle Erzurum, Dumlu'da yaşamıştır. Babasının başka bir yere tayini üzere Kayseri'ye taşındılar ve Akan ilkokulu burada tamamladı. Babasının emekliliği üzerine İstanbul'a tekrar taşındılar ve Bakırköy'e yerleştiler. Bakırköy'e taşındıktan sonra ortaokul ve liseyi burada tamamlamıştır. Liseyi bitirdikten sonra Yıldız Teknik Üniversitesi'ne girdi ve burada makine mühendisliği bölümünü okudu. Sinemaya geçmeden önce Bakırköy'deki plajlarda cankurtaranlık yapmaya başladı. Aynı zamanda sokaklarda işportacılık da yapmaya başladı. Yıldız Teknik Üniversitesi'nde makine mühendisliği okuduktan sonra Gazetecilik Yüksekokulu'na girdi ve bu okuldan mezun oldu. bin dokuz yüz altmış dokuz yılından sonra bin dokuz yüz yetmiş yılında Ses Dergisi'nin düzenlediği Sinema Artist Yarışması adlı yarışmaya katılarak birinci oldu. Yarışmada birinci olduktan sonra bin dokuz yüz yetmiş bir yılında ilk kez Fatma Girik'le birlikte başrol oynadığı sinema filmi Solan Bir Yaprak Gibi ile oyunculuk kariyeri başlamış oldu. bin dokuz yüz yetmiş dokuz yılında askerlik görevini yedek subay olarak Denizli'de yaptı. Sinemacılığın kötü gittiği bin dokuz yüz yetmiş sekiz ile bin dokuz yüz seksen bir yılları arasında ticari taksi alarak kiralama sistemi ile ticaret hayatına devam etti. Tarık Akan bin dokuz yüz seksen yılında on iki Eylül darbesinde on iki yıl hapis cezasıyla yargılanmış ancak iki virgül beş ay hücre hapsi cezası almıştır. yedi Ağustos bin dokuz yüz seksen altı tarihinde Yasemin Erkut'la evlenmiştir. Bu evlilikten bin dokuz yüz seksen altı yılında Barış Zeki Üregül dünyaya gelmiştir. Ardından bin dokuz yüz seksen sekiz yılında ikiz olan Yaşar Özgür ile Özlem dünyaya gelmişlerdir.
bin dokuz yüz doksan bir yılında Bakırköy'de olan Taş Mektep adlı ilkokulun ortaklarından birisi olmuştur. bin dokuz yüz doksan beş yılında Aziz Nesin'in vefatından sonra görevini devralan oğlu Ali Nesin'den Nesin Vakfı Başkanlığı'nı devralmıştır. iki bin iki yılında Anne Kafamda Bit Var isimli bir kitap çıkarmıştır. Kitabında on iki Eylül darbesinden sonra yaşadıklarını kaleme almıştır. Yazları fırsat bulduğunda Bodrum Akyarlar'da Manço Kulüp yanında taştan bir Rum evini restore edip dostlarını da ağırladığı yazlık evinde kalmayı tercih etmiştir. Tarık Akan, on iki Eylül darbesinin ardından Almanya'daki konuşmasından ötürü tutuklanarak cezaevinde kaldığı süreyi ve yargılama sürecini Anne Kafamda Bit Var isimli bir kitapla kaleme aldı. Dönemin önemli olaylarına da değindiği anı kitabı ilk kez iki bin ikide yayımlanmış ve daha sonra da onlarca yeni baskıları yapılmıştı. Kitabın bir bölümünde de Yol filminin yapım öyküsüne yer verilmiştir. bin dokuz yüz seksen altı yılında Yasemin Erkut ile evlenen oyuncunun aynı yıl Barış Zeki Üregül adlı oğlu dünyaya gelmiştir. İki yıl sonra bin dokuz yüz seksen sekiz yılında Yaşar Özgür Üregül ve Özlem Üregül adındaki ikiz çocukları dünyaya gelmiştir. Oyuncu evlendikten üç yıl sonra bin dokuz yüz seksen dokuz yılında boşanmıştır. bin dokuz yüz doksan yılında Acun Günay ile birlikte yaşamaya başlamıştır ve birliktelikleri ölümüne kadar devam etmiştir. Akan'ın ilk çocuğu olan Barış Zeki Üregül, iki bin dokuz yılında Tarık Akan'ın da oynadığı Deli Deli Olma adlı filmde babasının gençliğini oynayarak oyunculuk hayatına atılmıştır. sekiz Ekim iki bin dokuzda trafikte bir sürücünün saldırısına uğramıştır. Tarık Akan günde üç paketi aşkın şekilde yoğun biçimde sigara tüketmekteydi. Akciğer kanseri olan Akan yaklaşık bir buçuk yıldır tedavisini İstanbul'da sürdürmekteyken on altı Eylül iki bin on altı tarihinde hayatını kaybetti. Cenazesi için on sekiz Eylül iki bin on altı tarihinde Muhsin Ertuğrul Tiyatrosu'nda düzenlenen anma etkinliği sonrasında Teşvikiye Camii'nde kılınan cenaze namazının ardından Bakırköy Mezarlığı'na defnedildi.